Karavan kamp severler, herkese merhabalar. Yine bir karavan kamp alanını sizlere tanıtmak için düştük yollara. Biliyorsunuz İstanbul Çatalca'daki kamp alanlarını daha önceki videolarımızda iki tanesini sizler için tanıtımını yaptık. Şimdi yine Çatalca'da üçüncü bir kamp alanı var. Star One kamp alanına gidiyoruz. Bakalım burada karavancılar için hangi tesisler var? Karavan kamp altyapısı nasıl? Tabii Çatalca'da son zamanlarda oluşturulan bu karavan kamp alanları oldukça dikkat çekiyor. Çatalca'daki karavan kamp alanlarının ulaşım kolaylığı, İstanbul'a yakın oluşu ve Çatalca'nın doğası itibariyle gerçekten konumlandırıldığı yerler gayet güzel. İki tanesini daha önce gezmiştik. Şimdi yine aynı bölgede Çatalca'daki Star One karavan kamp alanına gidiyoruz. Bakalım neler var. Bizi izlemeye devam edin. Evet, Star One karavan kamp alanına geldik. Şimdi sorumlu müdür Birkan Bey'den karavan kamp alanı hakkında hem beraber gezeceğiz hem de bilgiler alacağız.
Buradaki her parsel toplamda e, elli metrekare alan içerisinde elektrik, su ve gider hatları mevcuttur. Ve e, söylemiş olduğum hani elli metrekare alan tamamen brüttür. Genelde e, siz de görüyorsunuz çok daha büyük alan, konfor alanlarına sahip. E, su ve gider hatları ücretsiz e, ama elektrik tamamen kalori ölçerli. Hani ön ödemeli sistem çalışmakta. İhtiyaç duyduğunuz kadar e, kontör yüklemesi yapıp elektrik kullanımı sağlayabiliyorsunuz.
Biz pano görebilir miyiz? Elektrik panosu dikkat çekiyor.
Tabii ki.
Bir de gri su hattı tabii karavancılar için son günlerde çok revaçta. Bu da var herhalde. Değil mi?
Tabii ki. Gri su hattı için karavancılarımız direkt gırtlak borularıyla e, gri su hattına e, bağlantı sağlayabiliyorlar. Bu da elektrik panomuz. Panolarımız e, kartlı sistem çalışıyor. Abonelerimize tanımlamış olduğumuz abonelik kartına e, ihtiyaç duydukları kadar kontür yükleyip buradan kullanım sağlayabiliyorlar. Kontür bittiği zaman zaten saat kendilerini uyarıyor. E, sonra tekrar gelip kontür yüklüyorlar. Adil bir şekilde böylelikle elektriği de dağıtmış oluyoruz kampımızda. Kapımız mobil aplikasyon sistemiyle açılıyor.
Ha, o da güzel.
Sadece üyelerimize e, tanımlanıyor bir aplikasyon.
Uygulamalı.
E, istedikleri saatte giriş çıkış yapabiliyorlar. Zaten kendileri de e, tecrübeli kampçılar olduğu için e, giriş çıkış saatlerini gözeterek tabii ki giriş çıkış yapıyorlar.
Evet.
Çocuklarımızı düşünerek bir çocuk parkı yaptık buraya. Ee, inanın burada elinde tabletlerle tek bir çocuk bile göremezsiniz. Hepsi burada doğanın içini tanıyor. Doğanın onlara verdiği nimetleri tanıyor. Aynı zamanda küçük hobi bahçelerimiz var. Orada insanlar hem böyle gördüğünüz gibi kendi alanlarının yakınlarında, e, bir şeyler tabii ekebiliyorlar.
Domates dahi ekebiliyor.
E, buradaki bölümüm loca bölümleri.
Evet.
E, orta alanda hemen yüzme havuzumuzun yan tarafında bulunuyor. E, buradaki alanlarda da gördüğünüz gibi ben elli metrekare dedim ama, e, elli metrekareden çok daha büyük alanlara sahip. E, minimum elli metrekare diye desek daha doğru olacak.
Ara bölmeler yapılmış. O da güzel olmuş.
Tabii. Bu ara bölmelerin ölçülerini öyle bir düşündük ki hani insanları tamamen sosyalleşmeden uzak tutacak böyle bir e, durum da oluşturmadık. Hem birbirlerine rahatlıkla merhaba, günaydın diyebilsinler, hem de oturdukları zaman daha müstakil olarak e, yaşayabilsinler diye. Aynı zamanda hayvansever bir karavan kampıyız. E, evcil hayvanlarını üyelerimiz getirebiliyorlar. Hepsi de tabii gördüğünüz bütün bölmelerin içinde, bütün karavanların içinde, yani yan taraflarında gri su hatları mevcuttur.
Burada da gri su hattı var mı bu bölümde de? Var değil mi?
Mesela şurada gördüğünüz gibi.
Evet. Evet. Merhaba.
E, yüzme havuzumuz görevliler tarafından her gün e, tahlil edilip içindeki pH değerleri, klor değerleri ve iyon değerleri ölçülüyor. E, buna göre biz zaten üyelerimizi bilgilendiriyoruz. E, inanın içme suyu kıvamında tertemiz, hijyenik bir havuzumuz var.
Çok güzel.
E, ve çocuklu e, aileler ağırlıklı. Genelde e, hani münferit e, karavancılarımızı maalesef kabul edemiyorum ama genelde aile olma şartı koşuyoruz. Burada gördüğünüz bütün karavancılar E, hep beraber büyük bir aileyiz burada. Aynı zamanda e, milli sporcularımız, doktorlarımız, diş hekimlerimiz, pilotlarımız da var. E, burada milli sporcularımızın destek verdiği destekle e, spor etkinliklerimiz oluyor. E, sanatla uğraşan üyelerimiz var. E, onlarla birlikte müzik etkinlikleri yapıyoruz cumartesi günleri. E, insanlar çok eğleniyor ve çok da mutlular açıkçası burada.
Evet. Fiyat e, olarak ne söyleyebiliriz? Yani tabii bu sezon değişir. Çünkü gerçekten euro, döviz artıyor, dolar artıyor. Net bir rakam söylemek belki yanlış olur ama yani bize en azından şimdi izleyenler merak ediyor. İyi güzel anlatıyorsun da ne kadar orası diyorlardır.
Anlıyorum. Ee, e, geçen sene pandemi döneminde e, aslında rekabet geçen seneydi. E, yıllık dokuz bin lira gibi bir e, ücret politikası güttük. Fakat e, rega- rekabet ortamı artınca ve diğer e, hani başka karavan kampları da açıldı ve biz hizmet kapasitemizi de ciddi oranda arttırdık. Şu anda e, on iki bin lira artı K D V e, yıllık olarak ücretlerimiz var.
Peki.
Tabii burada e, bu, e, hazır e, hani yapay gölet projemiz var. Şu anda revize ediliyor. E, bu yaz sonu bitmesini planlıyorduk. E, buradaki alanı e, parsele açma kararı aldık. Yaklaşık altı karavanlık e, bir yer olacak. Buradaki alanlar daha büyük olacak, konfor alanları. Yaklaşık seksen metrekare civarı. E, ve sadece altı karavan burada konaklama yapacak. Hobi bahçeleri yaptık. Mesela patlıcanlar çıkmış. Ee, çocuklar bunları görüyor. Doğanın onlara vermiş olduğu nimetlerin farkında. Doğan, doğaya ne kadar e, ilgi duy- duyduklarını burada e, hani ellerindeki tabletle öğrenmekten çok e, görerek öğrenmeleri onlara da çok şey katıyor düşüncesindeyim. E, ve onların tadına bakıyorlar, yiyorlar, keyif alıyorlar.
Şey tuvalet aşağıda yok. Bir tek burada var herhalde.
Ortak alan tuvaletlerimiz burada var.
Burada.
Aynı zamanda bu bölümden yürümediğimiz için e, burada kabin tuvaletlerim var.
He he, onun sonunda var. Tamam.
Ahşap kabin tuvaletleri.
Önüne geçmek istediğim şey şu, e, yani içeriye mümkün mertebe araç sokmayacağım.
Araç trafiği.
E, sadece karavanları görmek istiyorum. Ha, bugün e, biraz e, hani yoğunluk olmadığı için araçlara müsaade ettik. Tuvaletlerimizde aynı zamanda sıcak su ve duş imkanı da e, verilmekte. E, bu iki kabin e, sıcak su ve duş e, için
Çok güzel.
var.
Evet, çok güzel gerçekten. Burası erkekler bölümü.
Tabii.
Tuvalet, duş, lavabo.
Bayanlar bölümünün içindeki konsept de birebir aynıdır.
Evet, bugün de sizler için Çatalca Star One karavan kamp alanını gezdik. Ben çok beğendim. Umarım siz karavan kamp severler de beğenmişsinizdir. Benim tek dikkatimi çeken yollara serilen mıcırın biraz fazla oluşu. Bunu da yayın sonrası ilgili müdürümüze ilettik. Önümüzdeki sezonda fazla serilen mıcırın geri toplanacağı ve daha doğal, daha yeşil alanların oluşturacağı yönünde çalışmaların yapılacağı bilgisini de aldım. Biz karavan kamp nokta com internet sitemizde karavan kamp alanlarına bir değerlendirme yapıyoruz. Star One Çatalca Karavan Kamp alanı dört yıldızı hak ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese iyi günler.